Bu görmüş olduğunuz insan vücudunun üretmiş olduğu bir enzim. Adenozin siklaz metabolizmayı hızlandırır. Mono adenozin siklazı halkalı adenozin monofosfata dönüştürür. Yani enerji üretimini artırır. Bu enzim değişim dönüşüm yapar. Mono adenozin siklazı halkalı siklaza dönüştürür. Yani sinyal molekülünü değiştirir, dönüştürür. Şu şekilde sokar. Bu da ne yapar? Metabolizmayı hızlandırır, çalıştırır. Hangi bitki yapar? Bu Türkiye'de süs bitkisi olarak yetiştirilen forskolin. Forskolin metabolizmayı hızlandırır. Yani nabzınız 72 ise 76, 77, 78, 80'e kadar çıkar. Bu da enerji demek. Enerjiyi nereden alacak vücut? Depodaki yağları yakarak enerjiye dönüştürür. Kilo verir. Bu bitki süs bitkisi. Sadece zayıflatmaz. İdrar yolları enfeksiyonuna iyi gelir. Alerjiye iyi gelir. İrritabl bağırsak sendromuna iyi gelir. Ağırlı bayanlarda adet görmeye iyi gelir. Yüksek tansiyona iyi gelir. Sedefe iyi gelir. Eksemeye iyi gelir. Astıma iyi gelir. Uyuyamama, uykuya dalanma gibi sorunlara iyi gelir. Birçok faydası var yani. Sadece bir faydası değil. Hindistan'da yetiştiği için Hindistan'da çok yaygın olarak kullanılıyor. Biz sadece bunu zayıflamak için kullanıyoruz. Kan basıncını düzenler. Yüksek tansiyon önler. Evet. Şimdi biz bununla ilgili çalıştık. Forskolin. Herhalde Türkiye'de sadece biz üretiyoruz. Öyle tahmin ediyorum. Adamın biri geldi. Oğulları aşağıdan babalarını asansöre sokmuşlar. Bir kişi anca sığıyor. Asansör. 4 kişilik asansörü bir kişi zor sokmuşlar. Üçüncü kata babalarını asansörden çekmiş, almışlar, getirmişler. Adam kapıdan içeri girerken yengeç gibi yan yan giriyor. Koltuğa otururken aman dikkat koltuğu kırarsın dedim, şaka yaptım. Ya bırak şakayı şimdi. <laughs> Aman dikkat dedim, biraz gülelim diye. Gerçekten de koltuğu kıracaktı. 180 kilo. Sahnelere zor çıkıyor. Millet getirirken götürürken böyle davul çalacak adam. Zor taşıyorlar adamı sahnelere. Dedi ki zayıflamak istiyorum. Kaç kilo zayıflayabilirim? Ekmek, mantı, makarna, börek, çörek, bal, pekmez, reçel yememek şartıyla 3 ayda 30 kilo, 4 ayda 40 kilo, 5 ayda 50 kilo, 6 ayda 60 kilo, 7 ayda 70 kilo dedim. Gerçek mi? Gerçek tabii. Boğazına dikkat edersen hızlı zayıflarsın. Boğazına dikkat etmezsen de zayıflarsın. Çünkü bu metabolizmayı yavaşlatıyor. O zaman 5-6 kilo verirsin. Boğazına dikkat edersen 10 kilo verirsin. Aa iyiymiş dedim. Başladı. Bir yıl haber alamadım. Bir yıl sonra geldi. Tanıdın mı beni? Şaka yapma. Yok dedim, şaka yapma. Tanımadım. Buyur kimsin dedim. Bab gitarist. 180 kilo gelen adam. Allah Allah. Ne oldu sana böyle dedim. 110 kiloya düşmüş. Zayıflamış. 70 kilo vermiş. 7 ayda 70 kilo. Dedi ki şimdi ama bunun için gelmedim. Zayıf kilo almak, kilo için gelmedim. Ne için geldim? Koronaya karşı korunmak için geldim. Ha o da kolaydı. Ekinezya, Afrika sardunyası vesaire vesaire verdik. Gitti. Burada çarşambada Hatice Hanım, Kayserili bir bayan, 160 kilo. Doktoru demiş ki mideye kelepçe takacağız. Çocukları zor etmiş. Bir oğlu bir kızı var, almış getirmişler buraya. Kadın yürüyemiyor. Perişan. Alışverişe gidemiyor, çarşıya gidemiyor, hiçbir şey yapamıyor. Her yere çocukları koşturuyorlar. O da karar vermiş mideye kelepçe takılacak. Çocukları araştırmış, çok çok zararlı olmaz demişler. Gökçe'ye götüreceğiz seni. Getirmişler. Konuştum konuştum, zor ikna ettik bayanı. İlla ameliyat, kafaya takmış ameliyat.
Ameliyat sanki basit bir şey. Ameliyattan ölenler var. Kelepçe melepçe ayağından böyle midesi küçülüyor, büzülüyor, yemiyor, içemiyor, eriyor, gidiyor, bitiyor, pili bitiyor. Neyse aldı ürünleri kullandı, kullandı. 6 ay sonra geldi 60 kilo vermiş. Doktora gitmiş. Doktora demiş ki biz yine de ameliyat. Vicdansız adam yani nesini ameliyat edeceksin? Kadın 60 kilo vermiş. 3 ay daha devam etse 30 kilo daha verecek. 70 kiloya düşer. 4 ay devam etse 60 kiloya düşer. Ortada yani. Nesini ameliyat edeceksin? Kendi işini görebiliyor. Ne gidiyor? Alışverişe gidiyor, pazara gidiyor, semt pazarına gidiyor, marketlere gidiyor. Kendi işini, ev işlerini yapıyor. Dedim ne istiyorsun? Daha zayıflamak istiyorsan 20 kilo, 30 kilo gördün zaten biliyorsun. Olsun bir de doktora gittim. Ameliyat dedi. Ya zaten zayıflamışsın. Ne ameliyat? Sırf para almak için bu kadar vicdansızlık olmaz ki vatandaşın sağlığıyla oynamak. Neyse. Şimdi Avrupa'da, Amerika'da forskolin kapsül üretiyorlar zaten. Sadece ben üretmiyorum. Bu Amerikalılar iyice kudurmuş desem yeridir. Bir kapsülde 100 miligram ekstrakt var. 100 miligram. Gerisi ne? Selüloz, dolgu maddesi, maltodextrin, stearit falan filan. Yani dolgu mu? 100 miligram etken koymuş, 900 miligram dolgu basmış. Peki biz ne yapmışız? Biz de 100 miligram ekstrakt koymuşuz ama gerisi geliyor. Funda. Dün biri geldi dedi ki bizim orada pirine diye bir bitki yetişir. Çok iyi geliyor. Her şey iyi geliyor. İdrar yollarına. Pirine. Bölgesel isim. Pirine ismini ilk defa duydum. Bu ne dedim? Böyle bir bitki yok. Bölgesel isim. Aa baktım funda. Dedim bu funda biz bunu Fukus'ta kullanıyoruz. Zayıflatıcı. Ama idrar yollarına da faydası vardı. Evet var. Birçok faydası var. Bir bitkinin bir özelliği yok. Birçok özelliği olabilir. 100 miligram forskolin, 100 miligram funda ekstraktı, kiraz sapı ekstraktı 100 miligram, avokado yaprağı ekstraktı, maydanoz ekstraktı, tarçın ekstraktı, sinameki ekstraktı. En önemlisi de nedir? Garcinia cambogia. Kamboçya'da yetişir. Elma büyüklüğünde limondan 50 kat daha güçlü. Limonda sitrik asit var. O da zayıflatıcı limon. Ama buradaki Garcinia cambogia limondan 50 kat daha güçlü. Hidrositrik asit içerir. Hidro bomba bir etken madde. Zayıflatır da zayıflatır. Bu hidrositrik asidin özelliği nedir? Tüketmiş olduğumuz gıdaların yağa dönüştürülerek depolanmasını önler. Ne oldu? Vücudun ihtiyacı var enerjiye. Depodaki yağları kullanmamıza sebep olur. Zayıflatıcı. Garcinia cambogia kapsülünü üretiyorlar Amerika'da. Hidrositrik asit içerir diyor. 300 miligram hidrositrik asit koymuş. Gerisi ne? Dolgu maddesi, pirinç nişastası falan filan. Bir sürü de reklam yapmış. İçinde bir şey yok. Sadece Garcinia cambogia. Ben kaç tane ürün koymuşum? Ekstrak koymuşum. Bitki ekstraktı. Saydım biraz önce. 10 çeşit bitki ekstraktı ile güçlendiriyorum. Ben güçlendiriyorum. Yani ben burada depreme dayanıklı TOKİ binaları gibi sağlam bina yapıyorum. Adam bataklığın üzerine gecekondu yapıyor. Onun gibi.